Ah kuzum. Allah'ım şükürler olsun, yıllar sonra benim de artık bir evladım olacak. Biliyor musunuz hemşire hanım, yıllardır hep bu anı bekledik biz. Eşime çok büyük bir sürpriz olacak. Çok teşekkür ederim hemşire hanım. Ailesine ne oldu?
Annesi çocuk doğarken ölünce babası da hastanede intihar etti.
Ah yavrum. Çok teşekkür ederim tekrardan hemşire hanım.
Hanımefendi, çocuğun ismini İsmail koyarsanız iyi olur.
Efendim? Neden?
Babası ölmeden önce İsmail koyacağını söylüyor.
İsmail. İsmail. İsmail.
İsmail, Sek sek sekerek İsmail. İsmail, Plastik çekerek İsmail. İsmail, Adresim aynen İsmail. İsmail, Posta kodum da aynı yavrum. İsmail.
Kel başa şimşir tarak, bu ayakları artık bırak. Ne işin var ki İsmail'da, yanında bir kız sarımtırak. Ayranın yok içmeye, atla gidersin çeşmeye. Bu ne perhiz, what is this? Aman İsmail, kentaş diz, hafif psikopattır kendileri, buna enayilik de dahil. Kızma amcası daha çok cahil İsmail.
İsmail, İsmail odalarda ışıksızım. İsmail, Peşindeyim İsmail. İsmail, Tut ki karnım acıktı kedimi yedim. İsmail, Ah ben deli İsmail, sen benden deli. İsmail,
Gördüğüm otlar aman İsmail, kentaş diz, hafif psikopattır kendileri, buna enayilik de dahil. Kızma amcası daha çok cahil İsmail.
İsmail, İsmail odalarda ışıksızım. İsmail, Peşindeyim İsmail. İsmail, Tut ki karnım acıktı kedimi yedim. İsmail, Ah ben deli İsmail, sen benden deli. İsmail.
Gördüğüm otlar beni aştı, bak yalnızsın herkes kaçtı. İsmail de buna şaştı, aklını seveyim lan İsmail. Lan İsmail atlı mısın, yavrum Bağdatlı mısın? Herkes zeka yaşını sorar, lan sen bu kadar tatlı mısın? Ulan İsmail, ulan İsmail, ulan İsmail, ulan İsmail, ulan İsmail, İsmail.
İsmail.
İsmail! İsmail!
Hayır, hayır istemiyorum, istemiyorum.
Gel! Gel buraya!
Ben annemi istiyorum.
Lan gerizekalı, annem benim, gel buraya!
Hayır, hayır. Banyo yapmak istemiyorum işte.
Oğlum, babanın osuruğu gibi kokuyorsun, gel buraya!
Hayır, ben babamı istiyorum. Baba, baba.
Ne oluyor lan?
Ah.
Niye bağırıyorsun oğlum? Darbe mi oldu? Hükümet mi düştü? Niye bağırıyorsun?
Al sana akıldan yoksun biri daha.
Ya baba.
Oy minik kuşum. Kokarca. Oğlum bu ne koku lan? Annemin ayakları gibi kokuyor.
Banyo yapmayacağım diye uğraştırıyor beni Necati.
İyi de baba, daha geçen sene banyo yaptım. Hem annem sana küfretti. Baban osuruğu gibi kokuyorsun dedi.
Halt etmiş. Ben öyle bir şey yapmam bir kere.
Yeme beni baba. Bilek oda parfümü gibi dokuz dakikada bir koklatıyor.
Hanım gel tut şerefsizim.
Ah! Ah! Bırakın! Çocuk katilleri! Katiller bırakın beni!
Sus! Eşek sıpası. Hanım gel otur gel.
Geldim.
Ya hanım, sabahtan beri düşünüyorum ben.
Ha. Neyi?
Şu Bayern Münih Schalke maçı ne olur?
Oranları ne ki?
Ee, Bayern Münih'e bir nokta on veriyor, Schalke'ye dört nokta veriyor.
İlk yarı bir, ikinci yarı sıfır.
Vallahi mı lan? Lan şu kupon tutsun var ya, zengin olacağız. Dile benden ne dilerse.
Ne kadar veriyor ki?
kırk beş lira.
Of Necati, fenalık geliyor.
Aha geldi.
Banyo yaptım işte anne, rahatladın mı?
Aferin oğlum, yavrum bak. Banyo yaptın, tertemiz oldun. Sempatik oğlum benim. Gel otur.
İyi de anne, beni banyo yapmadan da sevin. Banyo yapmadan da yakışıklıyım. Sempatiyim ben.
Bu konuda çok şanslısın işte, babana çekmişsin. Bir de annene çektiğini düşünsene yavrum. Benim yakışıklı yavrum.
E, tabii canım. Bir sen yakışıklısın, bir de Robinson Crusoe.
Eee! O Robinson Crusoe değil bir kere, Tom Cruise.
Bıçak lan.
Sen ne boksa? Gerizekalı. İkisinin de soyadı Cruz değil mi?
E, hanım, genel kültürüne tüküreyim.
Ben de senin suratına tüküreyim.
Ah! Ya beni evlendirin. Bana ne istiyorum, alsın beni evlendirin.
Oğlum, yavrum. Kaç defa konuştuk seninle bu konuyu he? Daha çok küçüksün. Hem büyüsen de akraba evliliği yapmana izin vermem.
Ya iyi de anne, hepiniz akraba evliliği yaptınız. Ben de istiyorum.
Yaptık da iyi mi oldu İsmail? Senin gibi geri zekalı bir evladımız oldu.
Annesine çekmiş. Annesinin tıpkısı vallahi.
Sen espri yapmayı bırak da çocukla ilgilen Necati. Evleneceğim diye tutturdu.
Gel buraya. Benim öküz yavrum.
Buyurun beni.
Hayvan.
Evet.
Oğlum dayınla evlenip de ne yapacaksın lan? Lan başka akraba mı kalmadı? İlla dayınla mı evleneceksin sen?
Ya bahane aramayın işte, bana ne? Hep abimi seviyorsunuz. Beni ondan daha çok seviyorsunuz. Onu benden daha çok seviyorsunuz. İstiyorum işte, istiyorum.
Lan geri zekalı. Abin yok ki senin lan. Evin tek evladısın sen. Direkt senden tiksiniyoruz lan tencere suratlı.
Bağırma çocuğa Necati. Gel buraya oğlum, yavrum. Sen büyü, söz ben seni evlendireceğim.
Ya baba.
Yine ne var?
Yıl boyunca uslu durdum. Hani bana bisiklet alacaktın?
Oğlum paramızın olmadığını biliyorsun. Niye uslu durdun ki?
Zaten uslu durmamıştım ki.
Bizden bir bok çıkmaz lan.
Koyun bisiklete be. Ya baba.
Hmm.
Baba.
Ne?
Ya baba! Yine ne baba? Ya anneme söyle de beni doktora götürsün.
Yavrum. Yoksa hasta mısın yavrum?
Çok hastayım baba.
Neyin var yavrum? Söyle bana.
On gündür tuvaletimi yapamıyorum.
Oğlum şimdi senin içini bok götürüyordu lan. Neyse ben annene söyleyeyim de seni hastaneye götürsün. Hanım.
Ne?
Lan baksana çocuğumuz kabız olmuş eşek gibi tepiniyor, bir hastaneye götür.
Ya bu ne be? Her hafta her hafta hastane. Ya bütün personeli çıldırttı mı? Hem artık bizi kabul edeceklerinden emin değilim.
Zaten emin değilsin ki. Eminesin salak.
Yaşasın, hastaneye gidiyorum.